Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Sub 0 adlı bir mini game oynuyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız videoya başlayalım. Şunu böyle kolaydı bu. Zaten kolay olacak ilk seviye arkadaşlar. Şimdi buraya
Hiranur yemiyor mu? Hiranur.
şöyle,
Bana bak ama.
şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Dönüp
Gel de yoğurtla ye.
yanlış yaptım.
Hira. Gel yoğurtla ben tutayım da ye. Yiyeceğiz Hiranur, biz de baban geç geldi.
Böyle yaptık. Şimdi bir tane bölüm vardı. Ben oynamıştım. O bölüm çok çok zordu. Şimdi burada böyle çıktık.
Ali hadi gelin.
Böyle yaptık. Böyle yaptık. Ve böyle yaptık. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Çünkü biz yemek yiyeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. İkinci serisi de bence bir 5-10 dakika sonra gelir. Umarım beğenmişsinizdir. Abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye.